Beyazıt Camii'ne gideceğiz. Emre İzkubarlas'a iftar için. İyi akşamlar, merhaba Emre, kolay gelsin. Sözü sana bırakalım.
Selçuk Tepeli İstanbul'un tarih kokan meydanlarından Beyazıt Meydanı'ndayız. Beyazıt Meydanı'nda bir tarafta o şantiye, o onarım devam etse de biz güzele odaklanalım. Hemen arkamızdaki o nadide eseri anlatalım. İstanbul'un Selatin camileri vardır. Selatin camiler yani Osmanlı padişahları tarafından yaptırılmış görkemli cami demektir. İşte o camilerden birindeyiz. Beyazıt Camisi'ndeyiz. Bu camiyi Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Sultan ikinci. Beyazıt yaptırmıştır ama sadece yaptırmakla kalmaz, o hikayeyi de size anlatalım. Padişah tedbirli kıyafetle padişah olmasına rağmen inşaat çalışmaları bu camide devam ederken halkın arasına karışır. Bir inşaat ustası gibi, bir duvar ustası gibi bu nadide esere duvar örer, taş örer. Yani sadece adını vermez, emeğini de verir. Dedik ya çok nadide bir eser çünkü o Selatin camiler arasında günümüze ulaşmış en orijinal camilerden biridir. Mimarı bilinmemekle birlikte çok ince ayrıntılar vardır. Şimdi ömür dikmeden de onu rica edeyim. İşte dış avlu. Burası bir meydan. Aslında burası da bir camiden fazlası. Külliye şeklinde yapılmıştır. Ama bir manası vardır ki avlunun kapıları meydana bakar. Yani bu da hayatla ibadet iç içedir. Yani bu mesajın verilmesi istenmiştir yapan kişi tarafından ve mimarları tarafından. İşte çok önemli bir cami hem semte hem de bu meydana adını verir. Başka bir ayrıntı daha vardır. Biraz mimari özelliklerinden de bahsedelim. Caminin ana yapısından ayrıdır minareleri. İki minare vardır ama minarenin üstünde çok ince bir işçilikle, çok ince bir teknikle İhlas Suresi işlenmiştir. Hemen minarenin yan tarafındadır. Şimdi biliyorsunuz burası iş merkezleriyle hanlarla dolu bir bölge. Şu anda biraz tenha görünse de bu önemli cami vakit namazlarında dolup taşıyor. Ramazan'da da dediğimiz gibi dolup taşan o camiden, o nadide caminin minarelerinden ezan okunuyor. Selçuk Tepeli Allah kabul etsin.